Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mercimek ve ezogelin çorbası arası mükemmel bir çorba hazırlayacağız birlikte. Hatta o iki çorbadan daha besleyici ve daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. İnşallah denediğiniz zaman sizler de hak vereceksiniz bana. Şimdi çorba için gerekli malzemelerimi sayıyorum. Öncelikle küçük boy bir kuru soğanımı yemeklik doğradım. Büyük boy bir patates, büyük boy bir havuç ve bir diş sarımsağımı yemeklik doğradım. 200 milimlik su bardaklarıyla bir su bardağı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pilavlık bulgur ve 1 yemek kaşığı pirincim var. Güzelce soyup ufak parçalara ayırmış olduğum sebzelerimi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine kuru bakliyatlarımı yıkayarak ilave edeceğim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve 1,5 litre içme suyu ilave ederek sebzelerim yumuşayıncaya kadar ocakta kaynatacağım. Toplam yarım saat sürdü benim sebzelerimin pişip yumuşaması. Yarım saat sonunda ocaktan aldığım sebzelerimi blenderla biraz iri kalacak şekilde parçalattırıyorum. Kıvamı size kalmış. İsterseniz daha ince parçalattırabilirsiniz de. 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 yumurta sarımı kasede biraz çırptıktan sonra çorbamdan biraz üzerine ilave edip ılıştırdım. Tekrar çorbamın içerisine aktardım. Ayrı bir tavada yarım çay bardağı sıvı yağımın üzerine 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı nane, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı pul biber ilave ettim. Biraz kavrulduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi ilave ettim. Ve sosumu ocakta kaynayan çorbamın üzerine ilave ettim. Çorbam beklerken koyulmuştu. Yarım litre daha kaynar su ilave ederek çorbamın kıvamını ayarladım. Tuz miktarı ve çorbanızın yoğunluğu tamamen damak zevkinize kalmış. İstediğiniz kadar su ilave ederek çorbanızın kıvamını ayarlayabilirsiniz. Çorbamın sosunu da ilave ettikten sonra 1-2 taşım daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden de haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Yeni bir tarifle yeni bir videoda tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.